Ahmet Hakan, Mehmet Ali Çelebi ve parti değiştirmek. Mehmet Ali Çelebi'nin AK Parti'ye geçeceği iddiası vardı gündemde. Çelebi bu iddiayı sert bir şekilde yalanladı. İşin aslını faslını bilemeyeceğim. Bin türlü söylenti var. Çelebi ise bu söylentilerin tümüne birden şiddetle itiraz ediyor. İşin bu tarafını bırakarak bir milletvekilinin parti değiştirmesi konusundaki ilkesel yaklaşımımı ortaya koymak istiyorum. Partisinin yaklaşımlarıyla milletvekilinin yaklaşımları arasında devasa bir uçurum oluşursa, milletvekili partisinin savrulduğunu, başkalaştığını düşünürse tabii ki partisiyle yolunu ayırır ve bağımsız kalır. Başka bir partiye geçmez mi yani? Çünkü o milletvekili o partiye oy veren seçmenlerin oylarıyla seçilmiştir. Seçmenin hakkı vardır o vekillikte. Denilebilir ki tamam, o partinin oylarıyla seçildi ama söz konusu milletvekilinin o partiye kattığı bir şey olmadı mı? O parti de bu milletvekili sayesinde oylarını artırmadı mı? Bu yaklaşımda da bir haklılık payı yok değil tabii. Ama ben yine de AK Partililerin oylarıyla seçilmiş bir milletvekilinin CHP'ye transfer olmasını da, CHP'lilerin oylarıyla seçilmiş bir milletvekilinin AK Parti'ye transfer olmasını da tatsız, kekremsi, şıklıktan uzak buluyorum. Gültekin Uysal neden susuyor? Gültekin Uysal Demokrat Parti'nin genel başkanı. Partisinin oy yüzdesinin tersine altılı masada etkili bir isim. Konjonktür Hazretleri onu çok önemli bir isim haline getirdi yani. Kendisiyle bir temasım olmadı şimdiye kadar. Fakat uzaktan baktığımda kibar, nazik, efendi, empatik, uygar bir kişi olduğu izlenimi alıyorum. Böyle bir insanın partisine ikinci adam yaptığı Cemal Enginyurt'un karıştığı şiddetle, barbarlıkla, vandallıkla ilgili olarak hiçbir şey dememesi şaşırtıyor beni. Hakkını vererek tepki göstermesini geçtim, insan hiç değilse hoş olmadı falan diye bir şeyler geveler. Demek ki uzaktan edinilen izlenimlere göre kişilikler hakkında hüküm kurmamak gerekiyormuş. Kişiliklerin mutlaka bir sınamadan geçmesi şartmış. Henry'den uzak durun. henrybarkey diye bir adam var. Akademisyen desen tam olarak akademisyen değil. ABD devlet görevlisi desen tam olarak o da değil. Karışık bir tip yani. Nerede alengirli bir mevzu var, henrybarkey oradadır. Nerede bir karışıklık var, altından bu henrybarkey çıkar. Amerikan devleti bu adamı ciddiye alır mı? Ondan da tam olarak emin değilim. Fakat bir zamanlar bu Henry'nin Türkiye'nin liberalleri gözünde bayağı muteber biri olduğunun tanığıyım. Henry ile buluştuk, Henry dedi ki, Henry'e dedim ki türü cümleler havalarda uçuşurdu. Hala böyle bir tavsiyeye ihtiyaç var mı emin değilim. Ama ülkemin iki kesimine de seslenmek istiyorum. Lütfen şu adamdan uzak durun. İki nedenden dolayı. Bir, bu adam tekin bir adam değil. İki, siz üzerine düştükçe kendini bir şey sanıyor. Suriyeliler oy kullanmayacakmış. Kaynak Kemal Bey. Suriyelileri vatandaş yaptılar. Seçimde Suriyelilere oy kullandıracaklar. Böyle bir rüzgar estiriliyor epeydir. Yokmuş böyle bir şey. Yalanmış, palavraymış. Kaynak CHP lideri Kemal Kılıçdaroğlu.
Kılıçdaroğlu'nun açıklaması tam olarak şöyle. Bizim elimizdeki seçmen bilgileri Yüksek Seçim Kurulu'nun elinde de yok. Her bir seçmeni biliyoruz. Evlerini, adreslerini de biliyoruz. Doğum yerlerine de bakıyoruz. Suriye doğumlu, Afganistan doğumlu hepsine bakıyoruz. Dolayısıyla kimlere vatandaşlık verildiğini de oradan çıkarabiliyoruz. Şu anda öyle bir tehlike görünmüyor. Veriler var, kaç yabancının oy kullanacağını biliyoruz. 400-500 bin kişi gibi yüksek bir rakam yok. Astrolojiye göre entrika haftasına giriyormuşuz. Bizim astroloğumuz Aygül Aydın'dan aldım bilgiyi. Şöyle yazmış. Entrikalar, yalanlar, iftiralar hepsinin online olduğu bir hafta başlıyor. Tüm kötü ruhlar intikam almak ve acı vermek için piyasaya düşecek. Mümkün oldukça insanlardan uzak durun. Benim için hava hoş, yıldızlar böyle söylese de söylemese de benim her haftam böyle zaten. Ama siz yine de kendinize mukayyet olun. Ayı safarisi değil, ayı foto safarisi. Dünkü Hürriyet'te Ece Çelik'in haberi vardı. Atları kurtarmak için ayı safarisi düzenleyen hayvansever bir kadının anlatıldığı haber. Safari denilince bazı hayvanseverler hayvan cinayetlerinin işlendiği o korkunç safarileri akıllarına getirmişler. Hayır hayır, bu safari öyle bir safari değil. Bu foto safari. Konya'da bir nevi olimpiyatlar başlıyor. Bugün Konya'da olimpiyat benzeri süper bir etkinlik başlıyor. Konya 4 yılda bir farklı ülkelerde gerçekleşen İslami Dayanışma Oyunları'nın 5.sine ev sahipliği yapacak. Konya Büyükşehir Belediye Başkanı Uğur İbrahim Atay heyecanlı. Konya'nın hem Avrupa'da hem İslam ülkelerinde spor başkenti unvanları alan bir şehir olduğunu sürekli vurguluyor. Bu akşam Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın da katılacağı bir seremoniyle oyunlar başlayacak. Aliyev'in de etkinliğe katılması bekleniyor. 24 branşta yüzlerce sporcu yarışacakmış. Konya misafirperverdir. Çok iyi bir ev sahipliği çıkaracaklarına %100 eminim. Ahmet Hakan.